Peygamber Efendimiz buyuruyordu değil mi? Efdalul a'mali ilallah edvemuha ve in qalle. Amellerin Allah'a en sevimli olanı az da olsa devamlılığı olanıdır buyuruyordu Peygamber Efendimiz. Biz de o çerçevede gün gün derslerimize devam edelim. Konularına göre Riyazu Salihin hadislerini işlemeye devam ediyoruz biliyorsunuz. Bismillah. İstiğfar konusunda kalmıştık. Burayla ilgili hadislerimizi paylaşayım, ardından devam edelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bazen benim kalbimi de unutma, dalgınlık ve bazı duygular kaplar ve ben bunlardan dolayı Allah'tan günde yüz defa bağışlanmamı dilerim buyurmuştur. Söyleyen kim? İfadenin sahibi kim? Peygamber Efendimiz. Hani hepimizin kalbine doğar ya bazen dalgınlık, yorgunluk, bezginlik, halsizlik, uykusuzluk vesaire başka türlü türlü herkesin kendi günlük hayatında karşılaşacağı konularla ilgili bazı duygulara kapılır insan. Peygamber Efendimiz de bu meyanda e, belki bizim yaşayabileceklerimizi e, önceden bize öğretmek için, karşılaştığımızda neler yapabileceğimizi öğretmek için Peygamber Efendimiz tavsiye ne buyuruyor? Günde yüz defa bağışlanmamı dilerim, tevbe ederim, estağfurullah dilerim diyor. Müslümanlar diyor, sık sık Allah'a tevbe edin. Gün içerisinde, gün ortasında, gün bitiminde, hele ki akşam yatağa girdiğinizde Mevlana gibi üzerinize yorganı çektiğinizde toprak örtüldüğünü, üzerinize toprağın örtüldüğünü düşünüyordum değil mi? Daha önceki derslerimizde bahsetmiştim. Devam edelim. <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Başka bir hadis-i şeriflerinde, Müslim hadisidir. Beni yaşatan Allah'a yemin ederim ki siz günah işlememiş, tevbe ve istiğfar etmiş olmasaydınız Allah sizi alır ve yerinize günah işleyip ardından kendisinden bağışlanma dileyecek bir topluluk getirir ve onları bağışlardı buyurmuştur. Ee, aslında bize ne güzel müjde de içeriyor bir taraftan. Siz günah işlemeseydiniz, ardından da tevbe etme etmemiş olsaydınız. Hani diyoruz ya hatalarımız var, günahlarımız var. İnsan hata ile malul. Hatada ısrar etmekten bahsetmiyorum. Sehven hataya düştük, yanlışımız oldu, günahımız oldu. Evvelce günahlarımız vardı. Eğer böyle olmasaydınız, hiç günahınız olmasaydı, hiç günah işlemeseydiniz, hiç tevbe etmeseydiniz, Allah sizi alır, yerinize günah işleyip ardından Allah'a tevbe edecek kullar yaratırdı diyor. Kim diyor? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Yani bize düşen, bir başka hadisinde Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi kullu beni Adem'e hatta, her insan hata eder. Hata, insan hatayla malumdur. Hata edebiliriz, fıtratımızda var bu. Kullu beni Adem'e hatta ve hayrul hattâin ettevvâbûn. Her insan hata eder. Hatasız kul yok.
Hata işleyenlerin en hayırlıları ettevvabun olanlardır buyuruyordu Peygamber Efendimiz. Hatalarına tevbe edenlerdir buyuruyordu. Müslümana düşen hatası varsa hemen tevbe etmek, yoksa Peygamber Efendimiz hatası vardı da mı tevbe ediyordu? Biraz evvel bahsettik ya, günde yüz defadan fazla tevbe ediyordu. Müslümana tevbe etmek yakışır. Bilerek bilmeyerek bir yanlışımız olduysa affedilme talebiyle, ola ki az sonra son anımız olur. Birazdan bana biçilen süre bitti ve şu anda estağfurullah dedim. Ya ne kadar güzel değil mi? Allah'a günahlarımın affedilmesi için dilekçemi verdim, ruhumu öyle teslim ettim. Ne kadar güzel olur değil mi? Devam edelim. İstiğfar yani bağışlanma dilemeye devam eden, estağfurullah diyen, affet ya Rabbi diyen, hatalarım var ama sana geldim ya Rabbi diyen, istiğfar diyoruz buna. İstiğfar etmeye devam eden kimse, dikkat edin. Allahu Teala o kişiyi estağfurullah, her gün estağfurullah dediniz, affet ya Rabbi dediniz, devam ettiğinizde Allahu Teala o kişiyi her türlü darlık ve kederden kurtarır. Devam ediyor. Onu ummadığı yerden rızıklandırır. Ya Rabbi şu anımıza da elhamdülillah, hatalarımıza estağfurullah. Ne kadar güzel bir dinimiz var diyoruz, diyoruz ya her fırsatta. Müjdeyi gördünüz mü kardeşlerim? Eğer tövbe etmeye devam ederseniz, Peygamber Efendimiz buyurdu ki Allah onun darlığını giderir diyor. Darlık var, gönlümde darlık var, evimde sıkıntı var, darlık var. Darlık ve kederden kurtarır onu diyor Allah. Efendim çoluk çocuğumla şu sıkıntılarım var, eşimle bu problemlerim var, maddi olarak şu kaygılarım var, geleceğe dair şu endişelerim var, kalbimde huzursuzluk var, rahat edemiyorum. Günümüz insanının en çok kullandığı kelimelerden birisi bunalımdayım, depresyondayım, türlü türlü şeyler diyoruz ya. Depresyonda olan kişinin Allah'la arası açık olduğu için depresyondadır. Peygamber Efendimiz müjdesini vermiş. Estağfirullah demeye devam eden kişiden Allah darlığı, kederi kaldıracak diyor. Depresyon ne demek? Allah'la mesafeniz açıksa her türlü depresyonun içerisine girersiniz, çıkamazsınız. Allah'la aranızda mesafe yoksa şayet depresyon dediğimiz şey günümüzün şımarıklığından ibaret kalır, öteye geçemez. Tevbe etmeye devam edeni Allah kederden ve darlıktan kurtaracaktır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Estağfurullah. Bu kadar basit, dilimize söylemesi de basit. Alışkanlık haline gelsin. Hiç olmazsa Peygamberimizin söylediği kadar söyleyelim. Gelmişi ve geçmişi her şeyi affedilmiş olan, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem az önce okuduğumuz hadiste ne buyurdu? Günde yüz defadan fazla tevbe ediyorum dedi, değil mi?
Yüz defadan fazla. Ya ben hiç olmazsa tesbihlerimiz var ya, elimizde çektiğimiz tesbihler. Hiç olmazsa peygamberimin yaptığı kadar yapayım. Bütün günahları geçmiş gelecek günahı yok. Affedilmiş. Allah'ın en sevgili kulu. Bana diyor ki ey Müslüman, Rabbim şefaatine ermeyi cümlemizi nasip eylesin. Günde sık sık tevbe etmeye bak. Bilerek bilmeyerek hataların oldu. Şimdi değilse dün oldu hataların. Sık sık tevbe etmeye bak. Bu sana artı olarak dönüş yapacak. Biz günümüzde ticari kazançla hesap ediyoruz pek çok şeyi. Belki nefsimize öyle uygun geldiği için kederliğini ve dargınlığını, içindeki kırgınlığını kurtaracak diyor Allah. Bırakacak seni diyor. Bu sıkıntılardan hali edecek seni, rahatlatacak. Derdini alacak senin diyor. Kederden kurtaracak seni diyor. Hadisin devamında ne diyor? Ummadığı yerden rızıklandırır diyor. Değil mi? Hadis söyledi bunu. Ebu Davud hadisi. Darlığınız mı var? Borcunuz mu var? Maddi kaygınız mı var? Geçim derdiniz mi var? Dönün Allah'a. Bütün dertlerin çaresi Allah'a dönmektedir. Bütün sıkıntıların çaresi Allah'a dönmektedir. Üzüldüğünüzde, hastalandığınızda, rızkınız azaldığında, kalbiniz daraldığında, aklınıza ne geliyorsa, en çok yaşadığımız konulardan birisi evinizde huzur kalmadığında, torunlarla, çocuklarla arada münakaşalar başladığında, yalnızca Allah'a dönün, dönün. Bütün sıkıntıların kurtarıcı tek kaynağı sadece Allah'tır. Rabbim dermansız dert vermesin hiçbirimize ve kendisinden gafil bir hayatı bizlere nasip etmesin. Allah'tan gafil olan neyin zengini olabilir ki? Kaç dairen varsa var, kaç model, kaç beygir gücünde araban varsa var. Allah'tan gafil olan neyin zengini olabilir ki? Arsan mı kurtaracak? Evin mi kurtaracak? Yatın katın mı kurtaracak? Ölmeye gör. Kabrine bile gelmeyecek. Üç şey takip eder, ikisi geri döner diyordu değil mi? Dönenlerden birisi malı. Hatta bırak dönmeyi, kabrine gelmeyecek bile zaten. Biz fayda vermeyecek şeylerde arıyoruz dermanı bazen. Fayda vermeyecek şeylerde arıyoruz dermanı bazen. Derman Allah'tır sadece. Rabbim kendisinden gafil kılmasın. Devam edelim. <clears throat> Bir başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kim ben kendisinden başka ilah olmayan, diri ve her işi yapmaya kadir olan Allah'tan bağışlanma diliyorum derse, savaştan bile kaçsa günahları bağışlanır buyuruyor Ebu Davud hadisinde, Tirmizi hadisinde devam ediyor.
Ben kendisinden başka ilah olmayan, diri ve her işi yapmaya kadir olan Allah'tan bağışlanma dilerim. Bizler de aynı Peygamber Efendimizin dualarını istiyoruz ya Rabbi. Bizlere de nasip eyle. Senden sığındığı her ne var ise, dünya ve ahiret namına, dünyevi, uhrevi, hangi konuda olursa olsun, biz bazen istemeyi de bilmeyebiliyoruz. Diyoruz ki ya Rabbi şunu ver. Hatta o kadar ısrarcı istiyoruz ki bazen. Şu olsun ya Rabbi, şu olsun ya Rabbi. Yani ısrarla istediğimiz bir konu aradan kısa bir zaman geçiyor. Ya Rabbi iyi ki olmamış diyoruz değil mi? Bazen biz bizim için hayır olanın ne olduğunu bilmeden istiyoruz. Hayır mı şer mi hesap etmiyoruz bazen. Rabbi Rahim olan Allah bizim için hayır olanı bize murad ettiğinde, istediğimizden farklı bir şey verdiğinde niye böyle oldu diyoruz bazen değil mi? Halbuki Allah'ın hazinesinde neler gizli, bizim için hangisinde vardı hayır bilemiyoruz bazen. Devam edelim kardeşlerim. Peygamber Efendimiz şöyle rivayet etmiştir. <clears throat> İstiğfar duaların en üstünü kulun şu şekilde mağfiret dilemesidir. Öğretme babında duayı öğrenelim. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiğince ezelde sana verdiğim sözümü tutuyorum. Beni sen yarattın, ben senin kulunum. Gücüm yettiğince ezelde sana verdiğim sözü tutuyorum. Hani küçükken öğretirlerdi ya bize. Elest bezminden bahsederlerdi. Elestu bi rabbikum diye ifade ederlerdi değil mi? Kalu bela şehidna. Evet şahit olduk. Sen bizim Rabbimizsin ya Rabbi. Unutuyoruz bazen ahitlerimizi. Sözlerimizi unutuyoruz bazen. Allah, yaratıcı olan Allah'tan gafil bir hayat yaşıyoruz bazen. Günün tamamında olmasa bile bir kısmında. Az önce ifade ettiğimiz gibi Allah'tan ayrı kaldığımız ölçüde, Allah'la aramız açıldığı ölçüde kederden, dertten, tasadan kurtulamıyoruz. Ondan sonra da bunların altından nasıl kalkacağız diye derman arıyoruz. Derman tek. Allah'a olan mesafeni açık tutmayacaksın. Her daim anacaksın Allah'ı. Nasıl anacaksın? Peygamberimizin yaptığı gibi. Sık sık estağfurullah diyeceksin. Ve alemlere rahmet olarak gönderdiği Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e tabi olmaya gayret göstereceksin. Elinden geldiği kadar. Gücün yettiği kadar. Dilin döndüğü kadar selavat getir.
Peygamber Efendimiz'e verilmiş özel müjdelerdendir. Rabbim gitmiş olan kardeşlerimize tekraren nasip eylesin mübarek beldeleri, Kabe-i Muazzama'yı, Ravza-i Mutahhara'yı. Ravza-i Mutahhara'da kim başında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salatu selam ederse anında icabet eder Peygamber Efendimiz. Uzakta, durağındayız şu anda. Ya da dünyanın değişik coğrafyalarında olalım. Salatu selam eden kişiye melekler aracılığıyla Peygamberimize haber verilmesi sonucu icabet edilir o kişiye. Ne zaman anarsanız Allah'ın peygamberini aleyhissalatü vesselam, icabet edilir size. Ve aleyhisselam ya Ahmet, ya Fatih, ya Mehmet. İsmen dönüş yapılır size. Sevdiğimizin belirtisidir bunlar. Ben peygamberimi seviyorum diye sadece kuru kuru söylemek değildir sevginin göstergesi. Seven sevdiğini gösterecek, salavatını getirecek Peygamber Efendimiz'e, anacak onu. Sen onu anacaksın ki o da seni ismen ansın. Sen Allah'ı anacaksın ki Estağfirullah ya Rabbi, yaratıcı olan sensin ya Rabbi, aciz olan benim ya Rabbi diyeceksin ki Allah darda koymasın seni. Dar zamanında darda kalmak istemiyorsa Müslüman, ferah zamanında Allah demesini bilecek, ihmal etmeyecek. Karnımız ağrıdığında şifa ver ya Rabbi diyoruz değil mi? Hemen iki büklüm oluyoruz. Böyle bir parazit olsa Allah göstermesin, günümüzde en çok karşılaştığımız hastalık var şu anda değil mesela. Allah muhafaza. Herkesin bünyesinde değişik etkiler yaratabiliyor, yapabiliyor. Şifa ver ya Rabbi diyoruz. Allah sadece hastalandığımızda mı şafi? Allah'ın kudreti sadece hastalandığımızda mı hatırlanmalı? Şu an hasta değilim, virüslü değilim. Ya Rabbi şifa, Şafi ismini üzerinden eksik etme demiyorum hiç. Aklıma gelmiyor bile. Allah göstermesin, dermansız dert vermesin Rabbim inşallah. Yarın en ufak başım ağrıdığında, bir şey olduğunda, karnım ağrıdığında, iki büklüm olduğunda Ya Rabbi şifa ver. Dün Şafi değil miydi Allah? Dar zamanında, sıkıntılı zamanında, hasta zamanında Allah'ın sana icabet etmesi için ferah zamanında Allah de ki, Allah darda kaldığında yettim kulum desin. Darda koymaz seni zaten. Ferah zamanında Allah diyeni, Rabbi Rahim olan Allah darda koymaz zaten. Devam edelim. <clears throat> Gücüm yettiğince ezelde sana verdiğim sözü tutuyorum ya Rabbi. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınıyorum. Bana verdiğin nimetleri de günahlarımı da itiraf ediyorum. Bana verilen nimetler var, küfranı nimette bulunmuyorum. Onları itiraf ediyorum. Aynı zamanda acziyetimi de itiraf ediyorum. Günahlarımı da itiraf ediyorum. Beni bağışla, zira günahları senden başka kimse affedemez.
Kulak verin Müslümanlar. Bu okuduğum duayı gündüz içtenlikle inanarak okuyan kişi akşam olmadan ölürse cennetliktir. Kardeşlerim kulak veriniz. Bu duayı okuyan kişi, tekrar edeyim birazdan, akşam olmadan ölecek olursa, hani gündüz okudun akşam olmadan emri hak vaki oldu. O kişi cennetlik olur. Kim veriyor bu müjdeyi? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Buhari hadisidir. Buhari Davat iki on altı. Devam edeyim. Yine içtenlikle inanarak gece okuyup da sabah olmadan ölen kimse de cennetliklerdendir. Ne muhteşem bir müjde değil mi? Tekrar edeyim duayı. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiğince ezelde sana verdiğim söze icabet ediyorum. Ya Rabbi, yaptıklarımın şerrinden sana sığınıyorum. Bana verdiğin nimeti de günahlarımı da itiraf ediyorum ya Rabbi. Beni bağışla, zira günahları senden başka kimse affedemez. Gündüz okuyan kişi akşam olmadan ölecek olursa cennetliktir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Gece okudunuz, sabah olmadan ölürseniz şayet cennetliktir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Efendim dua uzun, aklıma gelmedi. Tamamını söyleyemedim. Bunun da çaresini öğretmişti değil mi Peygamber Efendimiz? Yol rehberi Aleyhisselatü Vesselam bize karşılaşabileceğimiz her durumla ilgili nasihatte bulunmuş. Hayat rehberi olan, kendisini takip ettiğimizde asla yanlışa düşmeyeceğimiz, sırat-ı müstakimden ayrılmayacağımız Aleyhisselatü Vesselam bize her konuda nasihatte bulunmuş zaten. Ne demişti geçen derslerimizde paylaşmıştım. Dua uzun aklıma gelmedi. Ne yaparım o zaman? Peygamberimizin bu müjdesine nail olmak istiyorum ama aklıma gelmedi dua. Ne yaparım o zaman? Peygamber Efendimiz nasıl öğretti bize? Dikkat ediniz Müslümanlar. Ya Rabbi, sevgili Peygamberimiz senden hayır namına ne istemişse biz de istiyoruz. Nasip eyle. Bu kadar. Peygamberimiz ne istemişse bize de nasip eyle ya Rabbi. Neden sığınmışsa bizi de koru ya Rabbi. Bu kadar. Ne muhteşem bir din değil mi? Farkına varmıyoruz belki. Müslüman anne babadan doğmanın rahmetiyle, kolaylığıyla, gürül gürül ezanların gölgesinde yaşamanın kolaylığıyla muhteşem dinimizin farkına varmıyoruz belki. Peygamber Efendimiz senden ne istemişse bize de nasip et ya Rabbi. Dua aklımıza gelmedi. Bunu söyleyin yeterli. Peygamberimiz senden nelerden sığınmışsa bizi de muhafaza eyle ya Rabbi deyin yeterli.
Ya Rabbi, burada bulunan hali, hali hazır, hazurundan, bu güzel Müslümanlardan hepsi için söylüyorum ya Rabbi. Peygamber Efendimiz senden hayır namına dünyevi ve uhrevi neler istemişse bu güzel kardeşlerime de nasip eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz dünya ve ahiret namına nelerden sığınmışsa bu güzel kardeşlerimizi de muhafaza eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin ailelerini de muhafaza eyle. Sevdiklerini de muhafaza eyle ya Rabbi. Biladı İslam'ı da muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ın hazinesinde geniş, dar değil. Bana verilirse ötekine yetmez, ötekinde olursa bana kalmaz değil. Müslümanlar için de isteyin istediğiniz her şeyi, hayır olanları. Ya Rabbi bana da maddi imkan ver, kardeşim Ahmet'e de imkan ver. Komşum Mehmet'e de imkan ver, neyse. Rabbim cennetiyle, cemaliyle müşerref olan kullarından olmayı bize nasip eylesin. Ölmüşlerimize de nasip eylesin. Onlara inşallah rahmetiyle muamele eylesin. Ölmüşlerinizi sık sık anınız. Sık sık dualar gönderiniz. Kur'anlar okuyunuz onlara. Kabristana gittiği zaman Peygamber Efendimiz selam verirdi onlara. Esselamu aleyküm ya ehle dâre kavmil müminin. İnna inşaallahu bikum lahikun. Ey kabir ehli selam size. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Biz de size katılacağız yakında derdi Peygamber Efendimiz. Ne demek bu? Vardığınızda verdiğiniz selamı onlar duyuyorlar. Öyle olmasaydı Peygamber vermezdi selamını. Kabirlere gidin, verin selamınızı. Sizden önce göndermiş olduğunuz emir hak vaki olup ebedi aleme tevdi eyledikleriniz. Kabristana vardığınızdan haberdar olurlar. Efendim ben uzaktayım. Yakınım Tekirdağ'da yatıyor. Ben buradayım ya da Kars'ta yatıyor, ben buradayım. Fark etmez. Okuyun Kur'an'ınızı ya Rabbi. Falancanın ruhuna hediye eyledim, kabul eyle ya Rabbi deyin. Mekanlar, zamanlar bizim için geçerli sadece. Allah için zaman mekan söz konusu değil. Ama ağızların lezzetini kaçıran ölümü sık anmak gerek. Kabristanlara uğrayın zaman zaman. Uğrak yerlerimizden biri olsun. Bize öğreteceği çok şeyler var oradakilerin. Toprağın altındakilerin pişmanlığını yaşadığı nice şeyleri sen, ben, Ahmet, Mehmet, yanı başımda saf tuttuğum kardeşim, onların pişman oldukları şeyleri yapmak için bazen birbirimizle yarışıyoruz. Bize lisanı halleriyle sesleniyorlar. Diyorlar ki Müslüman, aynı telaşeye biz de düştük ama burada fayda vermiyor. Burada fayda değil zarar sebebi oldular onlar. Bırak bu boş işler peşinde koşmayı. Yapma bunu diye sana söylüyor. Bana söylüyor. <clears throat> Aziz Allah. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, devam edelim. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vefatından evvel şu ifadeyi çokça tekrar etmişti. Paylaşayım, dersimizi tamamlayalım. Subhanallahi ve bihamdihi. Estağfirullah ve etubu ileyh.
Allah'ı her türlü noksanlıktan yüceltir, ona en yüce övgülerle hamd ederim. Allah'tan beni bağışlamasını dilerim, ona tevbe ederim sözünü çokça tekrar etmişti Peygamber Efendimiz vefatından önce. Tekraren paylaşayım. Subhanallahi ve bihamdihi, estağfirullah ve etubu ileyh. Allah'ı her türlü noksanlıktan yüceltir, ona en yüce övgülerle hamd ederim. Allah'tan beni bağışlamasını diler, ona tevbe ederim. Ya Rabbi, bugünkü dersimizde ve evvelki okuduğumuz derslerimizde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dünya ve ahiret namına senden ne istemişse aynılarını bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Sevdiklerimize de nasip eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimiz senden dünya ve ahiret namına her nelerden sığınmışsa aynılarından bizleri de muhafaza eyle ya Rabbi. Sevdiklerimizi de muhafaza eyle ya Rabbi. Rabbim ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Bizi kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Ay yıldızlı bayrağımızı ila nihaye gönderimizle nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.